Merhabalar. Bu hafta göreceğimiz H5P aracı hafıza oyunları kartı geliştirmek için kullanacağımız hafıza oyunu aracı. Bunun için H5P editörünü açıyorum. Yeni bir H5P dosyası oluştur. Gelen içerik oluştur kısmında hafıza oyunları olarak Memory Game al dedik. Yükle. Her zaman olduğu gibi bir kere masa olarak yüklüyoruz. Daha sonra açtığımız zaman zaten bu araç yüklü olarak karşımıza çıkacak. Kullan. İlk olarak başlık, zorunlu bir başlık. Konu olarak da çiçekler. Çiçeklerle ilgili bir hafıza oyunu yapalım dedik. Çiçekler hafıza oyunu diyelim. Birinci kartta resim ekleyeceğiz. Zorunlu bir alan. Kırmızıyla görüyoruz zaten. İlk olarak bir tane papatya atalım. Alternatif, yani resim gözükmezse tarayıcıya çıkacak yazı. Papatya diyelim. Bunun sesli olarak bildiri vermesini istiyorsak buraya ses yükleyebiliriz. Bunun içinde zaten ses kaydedici önceden göstermiştim. Buraya tıklayarak istediğimiz sesi, istediğimiz bilgiyi kendi sesimize kaydedebiliriz. Önceden yüklediğim ses vardı zaten. Buraya geldik. Ses dosyası papatya olarak ekliyoruz. Matching image ise aynı konu hakkında farklı resimler varsa onları eklemek için kullanabiliriz. Bunu önce bir görünümü gördükten sonra daha sonra yapalım onu. Görünüme dedik. Hafıza kartı tıkladım, tıkladım.
Papatya.
Evet, sesle birlikte bana dönüt verdi. Şimdi düzenle kısmına geliyorum. Şimdi Matching Image'e bakalım. Farklı bir papatya resmi var. Kalp şeklinde. Buraya da alternatif olarak kalp ve papatya dedim. Matching Audio'yu de zaten yüklemiştim. Sesler zorunlu değil bu arada. Ses dosyasını papatya 2 olarak eklemiştim. Tanım olarak da şöyle diyelim. Çiçeklerden papatya. Şimdi görünüm kısmına gelelim. Birinci resim, ikinci resim.
Papatya. Kalp şeklinde papatya.
Evet, ikisini de şurada direkt olarak dönüt olarak verdi. Farklı kartlar ekleyelim. İkinci karta geldim. Image olarak hızlı bir şekilde bunları ekleyelim.
Evet arkadaşlar, kartlarımızı ekledik. Burada daha öncesinden zaten GIF çiçeği göstereyim. Yani isterseniz animasyon şeklinde de animasyonlu videolar da ekleyebiliyorsunuz buraya. Şimdi görünüm kısmına geldik. Evet, açıldı. Sabitledik. Evet, animasyonlu çiçek de bitti. Evet, 34 saniyede 30 kere dönerek tamamlamış olduk. Evet, özellikle öğrenciler için hafızalarını kuvvetlendirmek amacıyla hızlı oyunlar da bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra her zamanki gibi kaydediyoruz. Kaydettik. Çiçekler hafıza oyunu olarak kaydettim. Kayıt işleminden sonra şimdi H5P dosyasını SCORM dosyasına çevireceğim. Bunun için H5P SCORM Packer 1.0'a geldim. Translate H5P TK sitesinde. Altta kabul ediyorum anlaşmayı. Pack diyerek paketlemeyi yapıyorum şu anda. Evet, dosyamız indi. Şimdi indirdiğimiz dosyayı buna yüklemek geldi sıra. İçerikler kısmına tıklıyorum. İçerik ekle. Etkileşim. Sonraki diyorum. Etkileşim dosyasını SCORM olarak yükleyelim. Evet, zip dosyamızı yükledik. Sonraki diyorum. İlkokul diyelim. Evet, ilkokul, 1. sınıf, hayat bilgisi, doğada hayat, yakın çevresinde bulunan bitkileri gözlemler. Bunu işaretledik. Sonraki diyorum. Başlık olarak çiçekleri. Şimdi ekran görüntüsü atalım. Kaydet dedik. Çalışmamızı yükledik. Hayır deyip şu anda herhangi bir Türkiye çapında paylaşılmasını istemiyorum. Şuradan tablet görünümde, etkileşim tahta görünümde bir açalım. Çalışmamız açıldı.
Evet, şu anda açıklamada 22 saniyede 26 kart dönmesiyle yapmış olduk. Alt taraftaki seçeneklerimizi yine hatırlatalım. Paylaşabilirsiniz kendi bulunduğunuz okulun sayfalarında. Şuradan paylaşıyorum kendi sayfamda. Bunun dışında listeye ekleyebilirsiniz, öğrenciye gönderebilirsiniz, kontrole gönderebilirsiniz, yeniden düzenleyip silebilirsiniz. Evet arkadaşlar, güzel bir Web 2.0 aracının sonuna geldik. Umarım güzel çalışmalar oluşturursunuz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.